Güzel Sanatlar Çizim Yetenek Sınavlarına girmek isteyen dostlarım merhaba. 1986'dan beri akademik olarak vermiş olduğum bu güzel sanatlara hazırlık kurslarını, şimdi ise bilgi ve birikimlerimi sizlerle paylaşmak ve sizin yürüdüğünüz bu yolda size yoldaşlık edebilmek için A'dan Z'ye dolu dolu sizleri derecelerle kazanmanı sağlayacak sınavlara yönelik programları hazırlayarak şimdi sizin karşınızda Udemy.com eğitim ve öğretim platformunda sizleri bekliyorum dostlarım. Hemen baştan söyleyeyim. Ben çöp adam bile çizemem demeyin. Kendinizi koşullandırmayın lütfen. Ben 1986'dan beri sizin yaştaki gençleri, binlerce genci hazırlayarak derecelerle kazandırdım dostlarım. Şunu unutmayın. Dünyada yeteneksiz insan yoktur. Sadece iyi eğitilememiş ve doğru yönlendirilememiş insanlar vardır. En basit bir örnekle dostlarım, altın da kıymetli bir madendir. Eğer toprağın altından çıkarıp işlemezseniz hiçbir anlam ifade etmez. Yerinde öyle durur. Siz de ben çizemiyorum deyip elinize kalem almaz, çizmeye başlamazsanız hiçbir zaman için devamlı ben çöp adam çizemem diyerek kendinizi koşullandırırsınız. Olmaz böyle şey dostlarım. İlkokula bile başladığımızda hatırlayın, birinci sınıftayken A'yı, B'yi, E'yi, Y'yi, T'yi nasıl harflerle başladık? Bunları bir şeylere benzetirdi öğretmenimiz. E'yi tırmığa, Y'yi sapana böyle ezberlerdik o geometrik şekilleri Latin alfabesinde. Daha sonra heceye başladık, daha sonra kelimeler, daha sonra cümleler, daha sonra ise kompozisyonlar, daha sonra ise öyküler, hikayeler, romanlar yazar olmadık mı dostlarım? Evet dostlarım, neden bu güzel sanatlara hazırlık kursumu seçmelisiniz? Birinci sebep, ben profesyonelce 1986'dan beri sizin gibi binlerce genç arkadaşlarınızı hazırlayarak bu okulları derecelerle kazandırdım. Siz de kazanmak istemez misiniz? 2. Anadolu Güzel Sanatlar Liselerini derecelerle kazanmak istiyorsanız tam doğru yerdesiniz dostlarım. 3.
Üniversitelerin çizim yetenek sınavı ile öğrenci alan mimarlık, tasarım iletişim, eğitim ve güzel sanatlar fakültelerine garantili kazanmak istemez misiniz dostlar? Evet Erhan'cığım, şartlar böyle. Gençlere başarılar diliyoruz. Evet. Okey. Öğrencilerimize burada moral veriyoruz. Marmara'nın sınavında onlara son moral motivasyonlarını aşılıyoruz. Çünkü onlar başaracaklar, iyi derecelerle kazanacaklar. Zaten özel üniversiteler hep %100 burslu kazandılar. Şimdi esas dananın kuyruğu devlet üniversitelerinde belli olacak, kopacak. 4. Bu okullara giriş için dosya portföyünüzü çizimlerle zenginleştirip mülakatlarda yüksek not almak istemez misiniz? 5. Hayalden figür dersimizdeki, imgesel tasarım dersimizdeki 40 derslik ve artı dolu dolu çizim sınavlarında imgesel figürlerle ilgili sorulmuş soruların cevaplarıyla ilgili çizim notlarında indirerek arkadaşlarım 80-100'e yakın ekstra ödev notu bırakıyorum. Bunları da çizerek imgesel tasarlama ilkelerini size öğretiyorum zaten, öğreteceğim. Bunlarla ilgili bütün detayları çizerek, ödevleri tekrar tekrar çizerek pekiştireceksiniz dostlarım. 6. Çizim yetenek sınavlarından yüksek puanlar alabilmeniz için dostlarım, sizlere derslerime katıldığınızda hazırlamış olduğum sınav tüyoları ile ilgili notlara değindim. Bunlardan okuyarak yararlanınız. Girdiğiniz sınav salonunda nerede oturmanız lazım? Girdiğiniz sınav salonundaki o mekandan nasıl yararlanmanız lazım? Bir başkası o sınav jürisinden oluşan gözlemcilerden nasıl yararlanmanız lazım? İşte yanınızdaki sizin rakibiniz olan öğrenci arkadaşınızdan nasıl yararlanmanız lazım? Ve artı kağıdınızdan kaleminize hangi çizimlerden daha çok yüksek puan alabileceğinize dair ipuçları veren size sınav tüyolarında indirerek yararlanabilirsiniz dostlarım. Bunlar yetmez mi?
Sizin bu derslere katılabilmeniz için. Tekrar dostlarım, sizlere önceki yıllarda profesyonelce öğrencilerimle işlemiş olduğum ders ortamlarından kısa kısa enstantaneli videolarda izleyerek nasıl dersler işliyormuşuz, nasıl işleyince öğreniliyormuş, kazanılıyormuş, sonra başarılı öğrencilerimi de izleyerek siz de bu yolculukta bu derecelerle kazananlar kervanına katılınız dostlarım. Haydi, her şey buraya kadar. Unutmayın, damlanın sürekli kayayı parçalar. Bir başka söz yine, ne kadar çok çalışırsanız hayatta o kadar olursunuz. O kadar olabilirsiniz. Onun için hep beraberce çok çalışacağız. Bu kısa sürede size yoğunlaştırılmış bir ders not, ödev programlarıyla da sizin başarıya ulaşmanız için ben sizin devamlı bir mail kadar yanınızda olacağım dostlarım. Çıkamadığınız her türlü konuyu, problemi, çizim detayını bana maille yazarak platform üzerinden sizlere ulaşarak sizin hedefinize ulaşmanız için elimden ne geliyorsa onu yapacağımdan emin olabilirsiniz dostlarım. Derslerde görüşmek üzere. Sizi derslerime bekliyorum dostlar. Hoşça kalın. Başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun.